Herkese merhaba. Bugün anneannemin dört kaşıklık siparişini yapıyoruz. Sahte sipariş ama olsun. üç adet krome boncuk. Artık öğrendiğiniz Sanrio figürlerinden gelmiş oluyor. Hiç koymadıklarımı eklemeye çalışıyorum. Sonrasında gelen boncuklar Labubu çıkıyor. Labubu dışında daha taşlar koymayı düşünüyorum. Ve yeni taşlarımızı sipariş ettik. üç adet bileklik çıkıyor. Gümüş, zümrüt yeşili ve e, hologramlı ekliyorum. üç, iki tane fosforlu kalem çıkıyor. Biraz yıktım ortalığı. Pembe ve yeşili ekliyorum. Bir adet fidget çıkıyor ve bunu ekliyorum. İki adet çıkıyor da görmüyorum ilk başta. Sonra kalem parfümümüz çıkıyor. Hemen kalem parfümümüzü ekliyorum. Baya baya bir süre açamadım. Artık annem de yavaş yavaş dahil olacak. Ve ikinci fidget'ı da fark ediyorum. Hemen eşeği koyuyorum. Boncuklar gelince daha güzel olacağını söyleyebilirim. Ee, dört tane pardon üç tane sarı boncuk mu? İki tane sabun, iki miniş çıkıyor, koyuyorum. Aynayla dolaplısı çıkıyor. Bu dolaplısı ekledim ve hediye olarak bir tane daha ayna ekledim. Pembe boncuk ıslak mendil soda şeklinde olan çıkıyor. Bunu anneme hediye koymuştum. Ve küpe seti çıkıyor. Küpe setini de hemen ekliyorum. Hemen parfümümüzü sıkıyorum. Kutuyu kapatıyorum ve hoşça kalın.